Siz Nuh olsanız da evladınıza söz geçiremeyebilirsiniz. Siz İbrahim olsanız da babanızın hidayetine sebep olamayabilirsiniz. Siz Lut olsanız da aynı yastığa baş koyduğunuz eşinizin hidayetine sebep olamayabilirsiniz. Siz Muhammed olsanız da amcanızın hidayetine vesile olamayabilirsiniz. Bütün bunlardan çıkan sonuç ne? Bir, kendi istemediği sürece hidayeti kimse kimseye hidayet veremez. Allah da vermez. Allah'ın böyle bir çalışma stili yok. Niye? Hidayet talep işi, iman talep işi. Talep etmeyene nasip olmuyor. Onun için ben talep diyene ben nasip diyorum. O talep diyor, ben nasip diyorum. O talep diyor, ben nasip diyorum. Talep et ki nasibin olsun. Onun için talep etmeyene yok. Peygamber oğlu olsan, peygamber babası olsan, peygamber karısı olsan, peygamber yeğeni olsan, fark etme, amcası olsan, fark etmiyor. Bu bir. İkincisi, bu da bir ders. Esasen şunu göstermiyor mu? Hazreti Yunus bir kavme peygamber gönderildi Ninova'da. Peygamber gönderildiği kavme özünü ömrünü tüketti. Bir otobüsü dolduramadı. Bir taksi bile dolduramadı. Kimse yok. Ve illallah dedi. Hani halk ifadesiyle amiyane tabirle nalet olsun dedi ve çekti gitti. Görev yerini izinsiz terk etti. Kaçtı diyor Kur'an, bir kaçak köle gibi. İz ebeka fil fulkil meşhur. Ve ne oldu? Sonunda olan oldu. İşte tüm o okuduğumuz olaylar oldu. Ve en sonunda Yunus döndü geldi ki kavim hidayet ermiş. Çok ilginç. Allah'ın Yunus'a verdiği örnek şu. Allah'ın hidayeti için peygambere de ihtiyacı yok. Yani ey Yunus, sen de kendine dersini çıkar. Sen de dersini çıkar. Bu bir, senin çıkaracağın ders. İkincisi, sen içlerindeyken olmadı bu iş, sen gidince oldu. Sen içlerindeyken onlar imanı talep etmediler. İmanı talep etmeyen bir kavmin içinde peygamber olsa da bir şey ifade etmez. Ama imanı talep eden bir toplum peygambersiz olsa da hakikati arar, bulur, buluşturur.